Hoş geldiniz gençler. B1 Plus testlerimize devam ediyoruz. 6. testimize geldik. Cloze test olarak. Vakit kaybetmeden hemen ekran görüntüsünü alın. Cevapların da ekran görüntüsünü alın lütfen. Gördüğünüz gibi soruları incelememiz gerekiyor. Burada comparative, superlative yapılar görüyorum, bağlaçlar görüyorum. Kelime sorusu, preposition'lar, yine bağlaçlar, much, a lot of gibi miktar bildiren yapılar. Burada kelime, preposition, kelime bilgisi, olumlu olumsuz halleri ve daha doğrusu burada bir adverb sorusu var gibi geldi bana. Burada da would, wouldn't type, if type'lardan bir tanesi gelecek gibi görünüyor. Hemen ekran görüntüsünü alın, çözün ve bana geri gelin. Beraber çözelim. Eksiklerinizi giderelim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Birinci sorumuzla. Most of us would agree that, çoğumuz şuna katılırdı ki, computers and smartphones, bilgisayarlar ve akıllı telefonlar, have made life for us. Hayatı bizim için bir şey yaptı. Easier, daha kolay yaptı. The olsaydı the easiest, en kolay yaptı ama anlam olarak çok uymuyor. As easy as, iki şeyin aynı miktarda olduğunu kadar, mesela burada kolay olduğu için it is as easy as something else. İki şeyi de burada belirtmemiz lazım. Onun kadar kolay demek için. O yüzden C olmaz. Too much easy diye bir yapı yok arkadaşlar. Öylesine konmuş buraya. Hayatımızı daha kolay yaptı anlamında. Hemen işaretleyelim. Easier. Birinci sorunun cevabı A olacak. A lot easier. Burada tabii easier niteleyebilirdi. Öyle bir soru sormamış ama easier, much easier, a lot easier gibi bir yapı olabilirdi arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz therefore, bu yüzden, although e rağmen, due to yüzünden, however ancak. Anlama bakmamız lazım. There are a few people who might not think the same. Aynı düşünmeyecek insanlar, düşünmeyebilecek insanlardan bahsediyor. Because they've been injured by their electronic. Elektronik nokta noktalarından incinmiş, zarar görmüş olabilirler. Sanki burada bir zıtlık var ancak gibi. Hayatımızı kolay yaptı ama bazıları bu kadar mutlu olmayabilir anlamında. Cevabımız Denizli, however. Ancak there are a few people, birkaç insan var aynısını düşünmeyecek. Evet, they've been injured by their electronic. Elektronik neleri tarafından zarar görmüş olabilirler? Electronic router, bu internet sağlayıcıları ile ilgili bir şey sanırım.
Burada alakası yok. Sockets burada prizlerle alakası yok. Devices, elektronik araçlarından, aletlerinden zarar görmüş olabilirler. Cevap C gibi geldi bana. Adaptörlerinden zarar görmüş olanlar diyor. Adaptörden özellikle bahsetmiyor diye düşünüyorum. Ama yine cümlenin devamına bakarız. Elektronik eşyalarından zarar görmüş insanlar olabilir. Ya da they have been zarar görmüştür bunlar. Experts are becoming increasingly worried. Artan bir şekilde endişeli hale geliyorlar uzmanlar. Bakıyorum worried about'la kullanılır eğer preposition'sa, evet. Worried about this problem. Bu konuyla ilgili endişeli hale geliyorlar. Dördüncü soru cevabı B olacak. Devam edelim. One of the most dangerous ones appears to be phone chargers. Telefon şarjları bunlardan en tehlikeli olanlardan bir tanesi gibi görünüyor. You probably won't get injured. Bakıyorum 5 before önce, unless medikçe, as soon as yapar yapmaz, if eğer anlam veriyor. You use your original charger. You probably won't get injured. Burada won't yapısı var. You use your original charger. Orijinal şarj cihazınızı kullanırsanız muhtemelen zarar görmezsiniz diyor. If'li bir yapı var. O yüzden cevabımız if Denizli. Tabii ki type 1 görüyorsunuz, will'in olumsuzu won't kullanılıyor ve diğer tarafta da geniş zaman kullanılıyor. Geniş zaman kullanılıp diğer tarafta da will, won't, can, can't gibi şimdiki birinci haliyle kullanılan modallar varsa type 1 diyoruz biz buna. Yani şu anki yaptığın bir şey gelecekteki sonucu üzerine konuşuyoruz ya da şu anki sonucu. But fake chargers are different. Ama sahte şarj aletleri farklıdır. Fake chargers are sold at nokta nokta lower prices than originals. Orijinallerinden daha düşük fiyata satılırlar. Burada pasif bir yapı var. Geniş zamanda bir pasif bu. Çünkü am is, are geniş zaman hali be'nin kullanılmış. Were deseydi satıldı diye çevirecektik. Had been sold deseydi satılmıştı diyecektik. Past perfect olacaktı. Bakıyorum 6. 6'da bize neyi soruyor? Lower prices. Az önce comparative sorusu çözerken birinci a lot easier, much easier diye niteleyebiliriz demiştim comparative'leri. İşte burada niteleyeceğimiz bir şey sormuşlar. Lower, daha düşük fiyatlar, çok daha düşük fiyatlar diyeceksek much lower diyebiliriz. A lot of lower diyemeyiz. A lot lower olur arkadaşlar. Of'suz olur. Less lower diye bir şey olmaz. Yani daha az düşük fiyat değil de daha daha düşük fiyat anlamında much lower'ı kullanmamız gerekiyor nitelemek için. More ve lower zaten bir arada kullanılmaz. Bunu comparative'lerden biliyoruz. Çünkü more uzun sıfatlarda, örneğin more interested, more enthusiastic gibi iki ve daha fazla hecesi olan uzun sıfatlarda kullanılır.
And when customers choose between them, eğer müşteriler bunlardan bir tanesini seçerse, bu arada choose between ile iki şeyin arasında seçim yapmak, choose between, bunları da öğrenelim. Bunlardan birini seçerse, they are often tempted to buy the cheaper one. Tabii ki tempt infinitive ile kullanılıyor. Daha ucuz olanı almaya ne yapıyorlar? Cezbediliyorlar sıklıkla. Yine burada often tempted bir pasif yapı arkadaşlar, edilgen bir yapı. Daha ucuz almaya cezbediliyor. Eğilimli oluyor bir diğer deyişle. They think they found a, ne düşünüyorlar? Bir nokta nokta aldıklarını düşünüyorlar bakalım. They found a bargain, indirim. Bargain pazarlık demek normalde. Budget bütçe bulduklarını düşünmezler. Bill fatura düşünmezler. Refund geri ödeme, tazmin düşünmezler. Sanki burada find a bargain hani indirimli mal bulmuş gibi düşünüyorlar anlamında kullanılmış. Bargain ama normalde pazarlık yapmak arkadaşlar. Öyle düşünüyorlar because they've spent very little money. Çünkü çok az para harcamışlardır. It. 8'e bakıyorum. Preposition istiyor. In it değil, içinde değil. On it. Spend money on something. Bir şeye para harcamak on'la kullanılır arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu bir bilgi sorusu. Çünkü diyor çok bunun üzerine az para harcamışlardır. Yani ucuz adaptör aldıkları için ya da şarj aleti. A Chinese woman died. Çinli bir kadın öldü. Recently, son zamanlarda. Because of a fake charger. Sahte şarj aleti yüzünden. She plugged in the charger. Had plugged var burada. Had'in kısaltılışı. Had olduğunu nereden anlıyorum? Plug'ın üçüncü hali. Past perfect'te had ile kullanılır. Would olsaydı would'un kısaltılışı ed takısı olmazdı. Şarj aletini prize sokmuştu. 9. 9'da bizden ne istiyor? She received a massive electric shock. Çok büyük bir elektrik şokuna maruz kaldı ya da bu şoku aldı anlamında. 9'da impossible tabii ki cümle başında bu şekilde kullanılmaz sıfatlar. Ancak L'ye takılı adverb'ler kullanılabilir. O yüzden B ve D'nin şansı var. İmkansız bir şekilde şoka uğradı mı yoksa maalesef anlamında unfortunately mi? Tabii ki cevabımız Denizli olacak. Maalesef, unfortunately, she received a massive electric shock. Nereden? From the charger, şarj aletinden, and lost her life, ve yaşamını kaybetti. Phone companies say that, telefon şirketleri der ki, diyor ki, she Burada if'li bir yapı olduğunu hissetmiştik zaten. If she hadn't used a fake charger, eğer sahte bir şarj aleti kullanmamış olsaydı, geçmişte type 3 bu. Geçmişte varsayımsal konuşuyoruz. Geçmişte almamış olsaydı ama aldı, doğrusu bu. Varsayım olarak almamış olmasını varsayıyoruz. Ne olmazdı? Çarpılmazdı ya da ölmezdi anlamına gelen yine if'li taraf past perfect olursa diğer taraf would, wouldn't ve perfect bir yapı ister. O da A'da yok, B'de yok. C'nin şansı var, D'nin şansı var. Bu ikisinden birini seçeceğiz. O da ancak anlama göre seçilebilir. O zaman eğer sahte bir şarj aleti kullanmasaydı ölmezdi. Olumsuz bir şey bekliyorum. O yüzden cevap C olacak arkadaşlar. Wouldn't have died. Bunu tersten şöyle de kurabilirdim. If she hadn't used a fake charger diye başlayıp she wouldn't have died diye bitirebilirdi. As some phone companies say diye bitirebilirdi arkadaşlar. Bu da nispeten kolay bir cloze test oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinizi test etmeye devam edin. Sınavlarda, yaklaşan sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.